Hepinize merhabalar arkadaşlar. Toca Boca'nın devamına hoş geldiniz. Arkadaşlar sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim ve arkada biraz ses var, özür dilerim. Hadi bakalım. Kankacığım sen böyle kalıyorsun, ben üstümü değiştiriyorum, gidiyoruz. Nereye? Kahvaltıya kanka, nereye olacak başka? Tamam. Bu iyi. Kalk hadi. Hadi giderken şunları da götürelim. Hadi gel. Aa, kızlarınki de kalmış. Onlarınkini de alalım. Ya ne alacağım onlarınkini ya? Bak hareketlerine dikkat et ha. Senin ne alacağım onları dediğin kişi benim kardeşim. Diğeri de sevdiğim kız. Hareketlerine dikkat et. Etmezsem ne olur lan? Oğlum bak delirtme beni. Ayaküstü burada dalmayayım sana burada. Bak burada olmaz. Bir derdin varsa çık dışarı, dışarıda halledelim. Duydun mu beni? Burada benim Asya ablam var, annem var, babam var, kardeşlerim ve sevdiğim kız var. Bir derdin varsa çık dışarıda konuş. Senin o onlar dediğin kişi benim kardeşim, diğeri de sevdiğim kız. Sen bizim evimizde kalmayı bilirken onlar burada ağlıyorlardı. Ne diyorsun oğlum? Çık lan bu evden. Çık git. Senin o pis evine kalmadım zaten. Uy. Kanka ben bu malla aynı apart şey asansörde duramam. Kanka dur dur dur. Abi. Bir dakika arkadaşlar. Lütfen buraları ilerletin. Tamam arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun burada abi?
Uykusu geldi çünkü.
Boş ver abim. Ver alırım ben abi, ver. Yok abim sen in aşağı. Benim o mert adamıyla konuşacak birkaç lafım var. Arkadaşlar buraları ilerletin bir dakika. Buraları ilerletin. Arkada bayağı ses var arkadaşlar. Gerçekten özür dilerim. Kardeşim ağlıyor arkadaşlar. Hadi gelin gidelim o zaman.
Uyuyacağım valla ben onu. Sen çok... Hayırmışmış.
Çık lan dışarı, geliyorum. Çık.
Ay abi yavaş kırdın. Pardon abim, pardon. Oğlum bana bak. Senin ağzını burnunu dağıtırım ha. Hadi gel lan dağıt, bekliyorum. Bana bak, senin gece yattığın yer benim yatağım. Benim yatağım. Bak ben size kaç yıldır arkadaşım, ağzını burnunu dağıtmak istemem. Dağıtırsam çok fena dağıtırım. Ararsın bulamazsın. Ne kadar saçma bir cümle ya bu. En azından senin kadar saçma değilim. Aynen aynen. Bana bak oğlum, bir daha benim kardeşime öyle şeyler yapacak olursan ve benim sevdiğim kıza öyle bir şey diyecek olursan var ya, senin ağzını burnuna böyle dağıtırım. Seni parçalarım. Oğlum gel lan, sıkıyorsa gel. Oğlum bak beni deli etme. Arkadaşlar bir saniye. Bak sen beni çok deli ediyorsun. Sana burada bir girerim. İşte buna yumruk atar. Sen mal mısın? Bak sana döverim ha. Tam elini buna yumruk atarken bu yumruğu tutar. Hayırdır, beni mi döveceksin? Beni mi döveceksin? Yumruğu ona yapıştırır. Şimdi çık buradan git. Sen, sen görürsün. Kimlerle uğraşıyoruz ya? A- abi elin kanıyor. Tamam bir şey yok. Abi kötü niyetimden söylemedim. Tamam bir şey yok diyorum ya. Yasmin üstüme gelme. Ne oldu bana şimdi? Bilmiyorum, boş ver kanka ya. Arkadaşlar e, arkada bayağı ses var, özür dilerim. Diğer bölümde görüşürüz.